Şu an komitemiz zaten çalışıyor. Arda Denizler'in ismi de geçiyor. O da zaten listemizde var ama şu an üç dört adayımız var. üç dört adaydan biri olacak.
Edirne Belediyesi Edirnespor'un beş ay önce bir yıllık sözleşme imzaladığı Teknik Direktör Cahit Erçevik istifa etti. Teknik Direktör Erçevik, Edirnespor'dan ayrıldığı gibi soluğu Orduspor bin dokuz yüz altmış yedide aldı. Teknik Direktör Erçevik, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi takımıyla bir buçuk yıllık sözleşme imzaladı. Erçevik'in istifasının ardından Edirnespor Kulüp Yönetimi takıma yeni teknik direktör arayışını sürdürüyor. Edirnespor Kulübü Başkanı Savaş Üner, kulübün mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı Levent Özkan'la birlikte saray içinde bir restoranda basın toplantısı düzenleyerek Teknik Direktör Cahit Erçevik'in istifasının perde arkasını anlattı. Geçtiğimiz hafta Edirnespor'un deplasmanda Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi takımını altı bir mağlup ettiğini belirten Üner, bu maçta Teknik Direktör Erçevik'in karşı takımla anlaşma yaptığını öne sürdü.
Karşıyaka maçındaki mağlubiyetten sonra hoca bizden zaten istifamızı istemişti. Genel anlamda da baktığımızda hocamız ve Edirnespor başarılı bir grafik sergiliyordu. Çünkü neden? Takımımız beklenilenin üstünde performans sergiledi ve şu anki bütçelere de baktığınızda ligimizde bütçe anlamında en az bütçeli takımlardan biriyiz. Geçen sene olduğu gibi. İşte hocamız bize ayrılmak istediğini, toplantı yapalım, toplantı yapalım, benim görüşmem lazım dedi. Ben de normal bir toplantı sandım. Fakat kendisi geldiğinde ben ayrılmak istiyorum dedi. Daha ondan sonra şaşırdım. İlk önce ben yalnız gitmiştim. İşte öyle bir anlattı ki ben çok mutsuzum. Oyuncularla bir türlü anlaşamıyorum artık. İşte bu mağlubiyetlerden sonra kendim başarısızım. Benim hedefim şampiyonluktu falan gibi konuşmalar yaptı. E, ailesinde de eşiyle ilgili bir doğum şeyi de olduğu için ben de ister istemez, yani insanız, normal bir şekilde üzüldüm. Ama fakat ben dedim tek başıma bu işe karar veremem. Bununla birlikte yönetim kurulum ve belediye başkan yardımcımız Hakan İşcan'ı çağırdım toplantıya. Yardımcı hocayı görseniz ben biletimi aldım, İzmir'e gidiyorum. Ben artık yapamam, bu oyuncuları görmek istemiyorum. Böyle cümleler duyunca dedim oyunun, takımın dedim moral ve motivasyonu zaten ben de oyunculara kızmaya başladım. Hocalara bu kadar yapılmaz diye. Konuşmalardan sonra biz de doğru yolun ayrılmalarından yana olduğunu düşündük ve hocamızla vedalaştık. Hayırlısı olsun dedik. Yolcu ettik hocalarımızı. Arkasından daha gecesi zaten uçak biletleri İzmir'e değil Ordu'yaymış. Geçen hafta da biliyorsunuz ki Ordu'da altı birlik bir galibiyetle ayrıldık. Oradaki maçta o gün zaten sportif direktörüyle görüşerek zaten gerekli anlaşmaları yapmış arkadaşlar. Benim düşünceme göre bu olay hiçbir şekilde etik ve doğru bir karar değil. Bana gelip de doğru ve dürüst bir şekilde eğer ki söyleseydi, başkanım ben burada mutsuzum, oyuncularla sorunum var, sizinle sorunum var, Yapamıyorum. Bana güzel bir teklif geldi. Güzel bir para veriyorlar. Benim önümü aç dese gidebilirdi. Yolu açık olurdu.
Kulüp Başkanı Savaş Üner yeni teknik direktör arayışlarını sürdürdüklerini, takım için önümüzdeki günlerde sponsorluk anlaşması yapılacağını söyledi.
Şu an komitemiz zaten çalışıyor. Arda Denizler'in ismi de geçiyor. O da zaten listemizde var ama şu an üç dört adayımız var. üç dört adaydan biri olacak. Burada en önemlisi yardımcıları bizim Edirne'den olacak. Bunu kabul eden bir hocamız olacak zaten. Şu an zaten takımımızı Aydın Tabak hocamız, Hakan Yalçındağ hocamız ve altyapı hocamız Hasan hocamız çalıştırıyor. Ve Fethiye maçına da bunlar çıkacaklar. Büyük ihtimal hafta içinde hoca işine karar vermiş olacağız. üç dört gündür benim bir firmayla görüşmelerim sürmekte. Sponsorluk anlaşmamız var. Bizim EDİRNESPOR ismimizin önüne isim almak isteyen bir firma var. Teklifini yaptılar. Önümüzdeki hafta içi bununla ilgili bir açıklama yaparız.
EDİRNESPOR Kulübü Mali İşlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Levent Özkan ise Edirnespor'un geçmişten gelen borcu olmayan tek kulüp olduğunu söyledi.
Profesyonel kulüpler arasında bakıldığında benim yaptığım araştırmalarda geçmişten gelen borcu olmayan tek kulüp şu an EDİRNESPOR. Geçen sezon dahil hiçbir futbolcu, teknik direktör ya da daha önceden vergi dairesi ve S G K dahil olmak üzere hiçbir kurum ve kuruluşa borcu bulunmamakta Edirnespor'un.